Selamun aleyküm arkadaşlar. İbrahim Usta'dan aldığım çubuklarla ilgili düşüncemi paylaşmak istedim. Yalan yok, çubuk konusunda acemi bir insanım. Ama her araziye gittiğimde kendimi daha da geliştirmeyi öğrendim. 50 kuruşumu buldum, bronz buldum, bakır, bakır, bronz. Şunu daha tam inceleme vaktim olmadı. Sonra kurşunları, şu parça neyin nesi tam bilmiyorum. Yani arkadaşlar, İbrahim abiyi tanımam etmem. Ama gerçekten de güvenilir bir insan. İçiniz rahat olsun. Aldığınızda da asla pişman olmazsınız. Şu da bir gerçek. Hani ben çubuğu kaldırayım, aman efendim bana direkt altın gümüş bulsun diye bir muhabbet yok. Gezdiğiniz yer önemli. Çubuğu tutuş şekli olsun önemli. Kendisinden de Allah razı olsun. Ne zaman ararsam aradım. Her zaman yardımcı oldu. Hani kimileri vardır, ben çubuğu sattım bay efendim, benim işim kalmadı bilmem ne muhabbeti asla yok. Gece dahi olsa saatlerce arayıp muhabbet edebilirsiniz. Hani kendisinden binlerce kez Allah razı olsun. Hani alalı 15 gün falan oldu. Toplasanız 5-6 defa anca araziye çıktım. Her çıktığımda kendimi daha da geliştirmeye devam ediyorum. Aklınızda kesinlikle bir şüphe kalmasın. Tekrar diyorum, kendisinden Allah razı olsun. Çubuklara güvenin arkadaşlar.